Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz? Bu ilk ölçüm değil. Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca? 100 100 Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan yüz alacağım. Rüyamda görsem inanmam. Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp yüz alacaksın hepsini. Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil. Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamasın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm baba. Gerçi nereden bileceksin sen? Türk olmak zordur. Çünkü dünya ile savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Neden şu? Çünkü Türklerle savaşırız. Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler. <laughs> Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımla pişman derim aklıma ya. hala yapamadıklarımda ha. Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan? Bana bir masal anlat baba içinde hüzün olmadan. Bir şey rica edeceğim. Sevdiğimi bana geri getirebilir misin be? Bırak o seni kaybettiğine yazsın. Şimdi böyle etrafınızda bazı adamlar vardı çok yetenekli onlar her şeyi çok iyi yaparlar çok güzellerdir yakışıklıdır, yakışıklıdır. yeteneklidir ya ve sizin sinirinizi bozar Aras bunlardan biri değil. Çünkü o öyle kucaklar ki... ...hiç sefirle Serkan düzgün konuş benimle. Makyajım akacak. Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sizle bir yüz yüze konuşalım ya ha? Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. İçecek bir şey var mı? İçecek bir şey, kolonya var. Sağ dizimden bir tane girdi, sol dizimden iki tane. Allah'a şükür hayattayız ama. Yürüyebileceksin ama değil mi? Yok. Doktor imkansız dedi onun için. Nişanlıydım ben. O da terk etti. Karaktersiz. Çok güzel lan böyle bir bakışı var. Nazar boncu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. <laughs> Ömür olsan bitersin ben. Kurumuş bekliyorlar yol Bir gün beni sorarlarsa Sizce maske takmayanlara ne ceza verin böyle? Ee, i̇dam. Aradaki fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür. Sizin arkamızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek. sıyırmış bu. Delikanlı gibi geçin karşısına ve deyin ki ben seni seviyorum. Ben sana aşık oldum. Her ne kadar dijital dünyada yaşasak da delikanlılık her zaman kazanır. <laughs> paylaşırlar hocam. Destek olurlar. Sırlarımızı paylaşırız. Ölümüne yanımızdalardır. Yalnız bırakmazlar hocam. Arkamızı kollarlar hocam. Hata yapsak da affederler. Sizi hep iyi sanacaklar. Ama siz aslında gözünüze bakıp iyi olmadığınızı hisseden arkadaşlar bulduk kendinize. O arkadaşları da bırakmayın. Yaklaşın kamerayı. Yaklaş abi. Bak şimdi fena değil değil mi? Hı. Güldüm mü şimdi? <laughs> Bütün büyü <günü> bozuluyor abi. <laughs> Yani ne yaşanacaksa yaşansın. En azından bir şey yapmadığım için değil. Yaptığım şey için pişman olayım. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.